Akacak kanın durdurulması. Araları bozulan iki eş, iki arkadaş, iki aile, iki aşiret, iki toplum ne derseniz deyin. Fitne ve fesada sürüklenecekleri sırada onları durdurabilmek. Durduramıyorsak akacak kana mani olmak. Yani kocanın karısını dövmesi, kız tarafının toplanıp erkek tarafının kanını akıtmasına mani olabilmek. Aileler arasındaki problemlerin arasına girmek, akacak kanlara engel olmaya çalışmak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabeye yöneldi, dedi ki size nafile olan oruçtan, nafile olan namazdan, nafile vereceğiniz sadakadan daha faziletli olan şeyi söyleyeyim mi? Ne olabilir sizce Müslümanlar? Herhalde nafile yapılacak bir cihat diyeceksiniz. İnsanların hidayetine vesile olmak diyeceksiniz. Fitne ve fesadı ortadan kaldırmak, hayrı inşa etmek diyeceksiniz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki birbirlerinden ayrılan Müslümanları bir araya getirmek. Subhanallah. Sulh yapmak. İmam Buhari rahimahullah sahihinde sulh diye bir başlık açmış. Bu hadis-i şerif İmam Buhari'nin sulh bölümündeki ikinci hadistir. Konuşmayan, birbirine küsen, nefsinden dolayı birbirine sırt çeviren, Allah'ın rızasının asla olmadığı bir meseleden dolayı ayrılan iki kardeşi, iki eşi, iki aileyi, ne derseniz deyin, iki toplumu, iki aşireti bir araya getirmek, onların arasını bulmak, toplumun ıslahını sağlamak, toplumdaki bozulmayı engellemek ve en önemlisi de hadis ona işaret etti. Akacak kanı durdurmak Müslümanlar çok büyük bir ecirdir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bir gün Medine'ye, Medine içerisinde Kuba ehli birbirleriyle tartışıyorlar. Husumet içerisindedir. Öyle ki birbirlerini taşlıyorlar. Aralarında bir kavga çıkmış. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu olayı duyunca hemen sahabelere yöneldi. Haydi bizimle beraber kim gelecek Kuba ehlinin arasını bulmak için? Allahu Ekber. Kalkıyor hemen kardeşleriyle beraber Kuba ehlinin arasını ıslah etmek için, aralarında sulh yapmak için, barış inşa etmek için Kuba'ya gidiyor.